Benim yüzümden vuruldu. Evet, bütün bu yaşananlar benim hatamın bir sonucu. O an beni korumak için önüme geçti, tereddüt etmedi, geri adım atmadı ve o kurşun ona isabet etti. Hala kulaklarımda o anın sesi çınlıyor. Hayır, hayır, diye bağırmak istiyorum ama ne bağırmak ne de pişmanlık gerçeği değiştirmiyor. İçimde taşıdığım bu suçluluk, her nefes alışımda biraz daha ağırlaşıyor. Babam şu anda ölümle yaşam arasında gidip geliyor. Nefesi kesik kesik, gözleri yarı kapalı, can çekişiyor. Sen bunun farkında mısın? Babamın bu hale gelmesinin sebebi sensin. Eğer ona bir şey olursa, bil ki senin için yolun sonu olur. Bu bir tehdit değil, bu acıyla harmanlanmış bir gerçeğin dışa vurumu. Bu acıyı ne unuturum ne de affederim. Peki söyle bana, sence o, benim onun oğlu olduğumu hissediyor mudur? Bazen içimde bir ses buna inanmamı sağlıyor. Hani ben seni tanıyorsam, o da beni tanıyor olmalı gibi. Özellikle bana iyi davrandığında, yüzüme baktığında, içten bir sıcaklık gösterdiğinde. Sanki içgüdüsel bir bağ kuruluyor aramızda. Bu yakınlık insanın aklını karıştırıyor. Ama şimdi bütün bu duyguları, bütün bu soruları bir kenara bırak. Çünkü senin yapman gereken çok kritik bir şey var. O kişiyi bulacaksın. Anladın mı beni? Bu bir istek değil, açık bir emir. Hele Hidayet'e bir şey olsun, işte o zaman olacakları sen bile tahmin edemezsin. Dünyayı başına yıkacağımı bil. Tüm bu yaşananlar bir girdap gibi herkesin etrafında dönüyor. Gerilim arttıkça gerçeklerle yalanlar birbirine karışıyor. Kim dost kim düşman ayırt etmek daha da zorlaşıyor. Sahtekârlar, soluk soluğa izlenecek yeni bölümüyle pazar akşamı Nava'da. Bu bölümde hiçbir sır saklı kalmayacak ve hiçbir şey göründüğü gibi olmayacak.